Kanalıma hoş geldiniz. Atlas kuyruklu yıldızı hakkında son gelişmeleri aktarıyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Uzayın gizemli yolcularından biri, Atlas hakkında yeni bir kilometre taşı daha geride kaldı. Aylar boyunca teorilere, tartışmalara ve hatta komplo iddialarına konu olan bu gizemli gök cismi, Güneş sistemi yolculuğunda kritik bir aşamayı geçti. Dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca göz, bu anı merakla bekliyordu. Ve şimdi, Atlas bu zorlu evreyi tamamladı. Eğer bu olağanüstü yolculuğu sen de takip ettiysen, görüşlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Uzayın gizemlerini keşfetmeyi seviyorsan, abone olmayı unutma, çünkü daha keşfedecek çok şeyimiz var. 29 Ekim 2025'te Atlas kuyruklu yıldızı, Güneş'e en yakın noktasına, yani perihelion noktasına ulaştı. Bu, son yılların en dikkatle izlenen yıldızlar arası geçişlerinden biri olarak tarihe geçiyor. Bilim insanları haftalardır şu sorunun cevabını bekliyordu. Atlas tıpkı bir kuyruklu yıldız gibi mi davranacak, yoksa bizi yine şaşırtacak mı? Gerçekte ne oldu? Beklenen an geldiğinde Atlas büyük ölçüde bir kuyruklu yıldız gibi davrandı. Güneşe yaklaşırken yüzeyi ısındı ve güçlü gaz ve toz patlamaları gözlendi. Su buharı ve hidroksil salınımında keskin bir artış tespit edildi, klasik bir buharlaşma süreci. Ancak her şey normal değildi. Bilim insanları, Güneş'e doğru yönelen sıra dışı bir gaz jeti tespit etti. Ayrıca, spektral analizlerde nadir görülen nikel izleri ortaya çıktı. Bu durum, Atlas'ın bildiğimiz kuyruklu yıldızlardan farklı olabileceği ihtimalini yeniden gündeme taşıdı. Belki başka bir yıldız sisteminden kopmuş bir gezegen parçası. Belki de henüz bilmediğimiz, tamamen yeni bir tür yıldızlar arası madde. Felaket yok, gizli görüntü yok, bilim var. Sosyal medyada yayılan birçok iddianın aksine. Patlama olmadı, yörüngesi değişmedi, gizli NASA görüntüleri yok, uzaylı teknolojisi belirtisi yok. Atlas, Güneş'ten 200 milyon kilometre uzaklıkta güvenli şekilde perihelion geçişini tamamladı. Şu anda dünyadan görülmüyor çünkü Güneş'in arkasında, yani Güneş kavuşumu aşamasında. Ancak Güneş sistemindeki uzay araçları gözlem yapmaya devam ediyor. Bu nesneyi bu kadar özel kılan ne? Atlas kuyruklu yıldızı, tarihte doğrulanan 3. yıldızlar arası ziyaretçi. 2017'de Oumuamua, 2019'da Borisov'dan sonra gelen 3. yolcu. Hiperbolik yörüngesi, 6'dan büyük eğrilik değeri. Güneşin çekiminden bağımsız geçmişi, daha uzun gözlem süresi, belirgin kuyruklu yıldız aktivitesi. Bu nedenle araştırmacılar için benzersiz bir fırsat sunuyor. Hala cevap bekleyen sorular. Atlas büyük ölçüde kuyruklu yıldız gibi davransa da, birçok gizem çözülememiş durumda. Nikel izleri neden bu kadar güçlü? Gaz jetleri neden alışılmadık yönde? Parlaklık değişimleri neden düzensiz? Kimileri bunun bilinmeyen buz türlerinden kaynaklandığını düşünüyor. Kimileri çok genç ya da metal açısından zengin bir yıldız sisteminden geldiğini düşünürken, kimileri ise hala yapay köken ihtimalini tartışıyor.
Ama şimdilik bilimsel kanıt yok. Sırada ne var? Perihelion geçişi tamamlandı ve Atlas şimdi Güneş'ten uzaklaşıyor. Önümüzdeki aylarda parlaklığı azalacak ve giderek gözlemlenmesi zorlaşacak. Ancak Mars, Venüs ve Jüpiter yakınındaki uzay araçları gözlem yapmaya devam edecek. 2026 başında ilk kapsamlı analizler bekleniyor. Bu süreç sadece Atlas'ı anlamak için değil, gelecekteki yıldızlar arası ziyaretçileri izlemek için de bir prova niteliğinde. Sonuç, büyük gün geldi ve geçti. Atlas dramatik bir olay yaşatmadı, doğru çizgide ilerleyen bir yıldızlar arası yolcu olarak yoluna devam ediyor. Ama gizem hala sürüyor. Cevaplar geldikçe yeni sorular doğacak. Ve biz de bu eşsiz kozmik hikayeyi izlemeye devam edeceğiz. Kesin olan tek gerçek, evren hala hayal gücümüzün çok ötesinde ve keşfetmeye daha yeni başlıyoruz. Sağlıkla kalın.